Arkadaşlar merhaba. <laughs> Ben yarın video atacağım dedikten sonra kaç gün? 2 gün sonra ne atıyorum şu anda. Şu anda da hani dedim erkenden atayım, ayıp olmasın, yazdığımızın arkasında durmadık yani. Çünkü biraz bu hafta yoğun geçti. Eve gelişimiz belli değil, evden çıkışımız belli değil. Ben de eski düzene döndüğüm için, eski düzenden kastım şey yani sabah 8.30'a kurduğum alarmı 9'a 9.30'a ve ondan sonra da daha da ertelemeyip 11'de kalktığım o eski düzene geri döndüğümüz için şu an bir tık daha rahat attım videoyu. Düzenlediğim de düzensizlik yani, o da düzen de değil de. Şimdi genel bir gidişattan bahsedeyim ve girdiğim denemelerden bahsedeceğim. AYT'ler özellikle hani yüksek gelmeye devam ediyor çok şükür. Hani TYT'lerde yine şey yok. Çok da bir hayır yok ama işte dediğim gibi branş denemesi çözeceğim şimdi her sabah. Yani sabah dediğimde ne oldu? Öğlenin ikisi, iki buçuğu mu ne şu anda da. Her gün işte bir tane TYT mat denemesi atacağım. İyi oluyor. 35 dakika, 35-35 bölüm 70 dakika veriyorum. İlk 35'te çözebildiğim kadar soru çözmeye çalışıyorum. Sonra son 35'te de, yani ilk 35'te çözdükten sonra kontrol ediyorum. Son 35'e de öyle giriyorum. O şekilde. Sonra yani son 35'te de çekebildiğim, yani şey, çözebildiğim kadar çözüyorum. Dediğim gibi bu hafta yoğun geçti ama denemelere girdim. Neye girdim? Ha, benim hocamın denemesi vardı. Vallahi ben bunların nerede olduğu hakkında ufak fikrim yok. Hatta denemeler olsa şunun yerine hani buraya dizerdim de o en son şeyi anlatmıştım. Aydın'ın TYT'sini anlatmıştım deneme olarak sanırım. Aydın'ın TYT'si 99.5 geldi. AYT'si 75 geldi. Ama bir tane soru şaibeli gibi yani 75, 70, 75 de olabilir. Sonra bir TYT'ye girdim işte benim hocama girdim. 96-75. Sonra bir tane daha TYT'ye girdim. Vallahi Karakök'ün geçen senenin çok dandik bir yayındı yani. 83.5 mu ne geldi. Ondan sonra ENS'nin geçen seneki bir tane AYT'sine girdim. O da 72.5 geldi ama genel bir AYT'ydi. Aynen genel AYT'ydi. 39'a 1 mat, 35'e 5 de fen. Fendeki şeyler de dikkat hataları zaten. Onun dışında zaten fen, matematikten daha çok fen çalıştığım için fenimin daha yüksek olmasını istiyorum ama işte fen gerçekten zor bir şey. Yani bence AYT mattansa AYT fen daha zor. Çünkü bir sürü bilgi aklına tutman gerekiyor. İşte hani ben buraya bu kadar bir sürü yazıyorum. Bu arada buraları da doldurmadım. Aslında bir sürü de şeyim var. Raptiyem var ama şurada da bir sürü notum var. Ama işte birden fazla notu aldığım için gün içerisinde hepsini de dolduramıyorum. Öyle oluyor.
Neyse işte AYT Fen'de birden çok bilgi olduğu için her derste FKB'nin hepsinde var. Ve soracakları yer daha fazla. Özellikle AYT fizik zaten başlı başına bir şey yani. Hani okyanus gibi bir şey. O yüzden AYT Fen'i fullemesi daha zor bence AYT Mat'tansa. AYT Mat'ta da permütasyon, kombinasyon, olasılık dışında bence yapılamayacak şeyler yok yani çalışıldıktan sonra. Çünkü o dediğim PIKOP biraz şey yani soruya göre değişiyor. Neyse yani gidişat böyle. AYT'ler hala da 70 üstü, hatta 72 üstü diyeyim yani. 6 yanlıştan fazla gelmedi şu ana kadar. Onun dışında ne diyeceğim? Ha yani çalışmalarım güzel gidiyor. Zaten şey atarım. Yarın da atarım büyük ihtimalle video. Şimdi işte TYT Mat'a başlamadan önce atayım dedim. Çalışmalarım güzel gidiyor. Kimyada bir tek halletmediğim organin ikinci kısmı kaldı ve elektrokimya, modern atom, gazlar ve çözünürlük, entalpi, hız, bunları iki kaynaktan bitirdim. Aynen. Bunları iki tane kaynaktan bitirdim. Onun dışında şeyler neyler? AYT Mat'tan da integral hani çözdüm. Fonksiyon uygulamaları, eşitsizlik, logaritma. Hatta bunlardan hepsini bitirmedim yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü zaten hepsini de bitiremem. Eşitsizlik falan işte. Parabol marabol çözdüm. Limit çözdüm falan. Yani öyle karışık çözüyorum. Tabii konu eksiğimin olmaması büyük bir avantaj oldu bu sene benim için. Ben bu kadar rahat olacağını bilmiyordum. Yani şu ana kadar hiç konu çalışmadım. Arada bir Özcan Aykın'dan işte hani püf noktaları falan dinleyip geri kapatıyorum zaten. Onun dışında fizikten işte bir neofizikten çözdüm. Bir de ultiden çözdüm. Ultiden şeyi çözdüm. Momentum ve dalga mekaniği çözdüm. Onları da iki kaynaktan bitirmiş oldum. Neofizikten de bitirmiştim. Onun dışında biyolojiden sadece, dur bakayım burada mı? Yok be, nerede ya oğlum? Ha, şunun içerisinde. Evet, şimdi şunu o fizikten şöyle bir ödev var abi. Buyurun yani. Heh. Bir saniye. Ha bir de logaritma dizilerden bayağı çözdüm. O fasikülü de bitirmem az kaldı. Bir de şunu onu da bayağı dağınık yani. Bir de şunu bitireceğim işte bu hafta. Bunu bitirdikten sonra bir de yapamadığım sorulara tekrardan döneceğim. Güzel sorular vardı. Ha burada bir tek şey kaldı. Buradan bitkiyi de bitirdim. Komünite popülasyon kaldı. Ben kopararak çözüyorum zaten. Yani az çok takip eden ya da daha önce izleyen biliyordu. Bilmiyorsanız da ben kopararak çözüyorum. Böyle kitabın bitmiş olması bana daha büyük bir haz veriyor yani.
Şimdi bunu henüz çalışmayacakmışım. Yani öyle bir emir geldi üst merciden. Zaten tek çözdüğüm kitap buydu. Ha bir de şey var. Şurada Ulti var. Ultiyi de yani sistemler çözüyordum oradan ve sonradan ilerlemedi. Yani ben çözmedim. Zaten o sistemler denemesinde neredeyse ritim biyolojinin sistemler denemesi vardı. <laughs> Bunu da direkt böyle atış. Ben böyle çalışıyorum. Sistemler denemesi vardı. Ondan bayağı bir ilerledim yani. Çok da genel denemelere kadar geldim. İşte en son onları da çözdükten sonra hani bu hafta ödevim değil. Büyük ihtimalle ondan sonraki haftalarda tekrardan sistemler denemesi çözmeye başlarım. Onlardan devam ediyorum. Dediğim gibi başka FKB, TYT özelinde de yani herhangi bir şey çalışmıyorum. Sadece işte her gün bir tane TYT mat denemesi benim kafamı şey yapacak, berraklaştıracak. Çünkü ben deneme çözdükçe gelişebiliyorum. TYT'de çok inanılmaz bir eksiğimin olduğunu düşünmüyorum. Sadece hani problem, ya bilmiyorum, paragraf problem, geometri rutini, tabii 9, 10, 11'de boş durmadığımız için az çok benim bir temelim var zaten. Temelim olduğu için ben yapıyorum. O yüzden çok da ihtiyaç duymadım yani onlara. Şu an deneme çözdükçe iyi oluyor yani. Biraz da TYT deneme çözüm videoları izlemem lazım. Yani atıyorum şu Özdebir'in falan ben denemeleri şurada biriktiriyorum. Şunun üzerinde. Onlara şey yapmamız lazım. Onların çözümlerine falan bakmam lazım. Millet, yani hocalar nasıl çözüyor? Hani nelere dikkat ediyorlar? Çünkü ben biraz benim de kaos oluyor çözerken. Zihinsel engelli oluyorum. Ondan kaynaklı biraz çözüm videoları izlemem lazım. Onun dışında böyle masamda gene Simbat kızartılmış kaju fıstığı. Aynısı değil, merak etmeyin yani. Bir daha yeni aldık. O biteli çok oldu. O şekilde yani. Genel durum böyle. Yani yarın da atarım. Bugün ondan sonraki gün de video atarım diye düşünüyorum ama siz gene de çok da itimat etmeyin yani bu sözüme. <laughs> Ben normalde daha düzenli videolar atarım diye düşünüyordum da. Yani bilemedim. 40K mezunu kendisinin de ismini bilmiyorum ama onun da videolarını izliyorum. Adam ne güzel hani düzenli atıyor. 48 40-50 videosu olmuş. Daha yeni izledim işte, AYT'ye girmiş o da. Hani onun da videoları düzenli ve bayağı da izleniyor. Onun adına da niye mutlu oluyorum bilmiyorum ama mutlu oluyorum yani. Tatlı bir insan kendisi. Yani öyle düşünüyorum. Onun yani ama tabii keşke benim de öyle olsa ama benim ondan önce video atmam lazım. Bir de ne bileyim şöyle edit medit işlerle uğraşamıyorum ben yani. O kapağı falan da bayağı editliyor. Yani çok da değil de ben çok yapamıyorum. Hem o işlerden anlamıyorum hem de Ne bileyim yani ya yapmıyorum. Neyse biz de bununla yetiniyoruz yani ne kadar emek verirsen o kadar yemek yersin. Şimdi ben TYT Mat'a başlayayım. Şöyle berrak bir masa oluşturdum kendime. Bunun ne işi var burada ya? Geçen bir tane çorap aldım. Çorapta bunu sökmeyi unutmuşlar. Etiket falan yok. Çoraplar birbirine yapışılı. Böyle 3 tane çorap falan bununla sabitlemişler. Gittik çıkardık, bir de uğraştık boş boşuna. Neyse öyle de bir bilgi. Şimdi ben TYT Mat'a başlıyorum. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınız umarım iyi gidiyordur. Bir de şu mezunlukla alakalı ve aynı zamanda işte psikolojiyi nasıl koruruz, nasıl ederiz, hayatın akışına nasıl hani bırakırız, nasıl anları yaşarız, onlarla alakalı bir video yapmayı düşünüyorum. Çünkü benim şu an herhangi bir şeyim yok. Kaygım yok yani. Kaygım yok dedim tabii ki de sınava gireceğim için heyecanlıyım ama hani Aralık'tayız, Aralık'ın sonuna doğru yaklaşıyoruz. İnsanın biraz heyecanlı olması lazım. Ben şu an heyecan yok. Ben de aksine hani böyle şey var. Devam edelim, şey yapalım, daha heyecan yok falan muhabbeti var. Bu yüksek yapmamla da alakalı değil. Onu bir sonraki videoda açıklarım zaten. Yani bir şekilde bir video yaparım onunla da alakalı. Herkes yapıyor. Ben de hani düşüncelerimi aktarmak isterim. O şekilde. Neyse ben denemeye başlayayım. Görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.